Komşu ilkokulumuzda sınıflar arası turnuva final maçında maçın sonlarına doğru tartışmalı bir penaltı atışı gerçekleşti. Biz de çocuklarımız üzülmesin diye okulumuzun güvenlik kameralarından faydalanmak amacıyla öğrencilerimizin öğretmenlerini davet ettik. Kameraları didik didik inceleyip objektif bir değerlendirmede bulunmak istedik. Ve sonuç itibariyle kamera sonuçlarını incelediğimizde golü geçerli saydık ve öğretmenler de öğrencilerine bildirdiler. Tabii öğrenciler üzülmesin diye öğretmen arkadaşlar sonucu iki tarafında lehine bildirdi ve iki tarafı da galip ilan etti. Bu bizim okulumuzun bahçesinde, iki okulun ortak bahçesinde yapılan bir maçtı. Biz sadece VAR teknolojisini komşu okulumuza bir hizmet olarak sunduk. Kazanan dostluk oldu.